Evrendeki en büyük canavarlarla tanışmaya hazır mısın? Uzayın karanlık bölgelerinde, yıldızları, gezegenleri ve hatta ışığı bile yutan dev bir güç saklanıyor, süper kütleli kara delikler. Ama bazıları var ki boyutları hayal gücünün bile ötesinde. İşte onlara, ultra dev kara delikler deniyor. Bilinen en büyüklerinden biri, Abell seksen beş galaksi kümesinin merkezindeki Holmberg on beş A kara deliği. Kütlesi, Güneş'in tam kırk milyar katı. Öylesine büyük ki, olay ufku, yani kaçışın imkansız olduğu sınır, Güneş sisteminin tümünü içine alabilecek kadar geniş. Dünya bu kara deliğin çevresinde olsaydı, saniyeler içinde yok olurdu. Başka bir dev ise Ton altı yüz on sekiz. Tahmini kütlesi altmış altı milyar güneş kütlesi. Bu kara delik o kadar parlak bir gaz diskiyle çevrili ki, uzak galaksiler arasından bile ışığı görülebiliyor. Dünyaya bilinen en yakın kara delik Gaia B H bir'dir. Yaklaşık bin altı yüz ışık yılı uzaklıkta bulunan bu kara delik, Güneş'in on katı kütleye sahip. İlginç olan ise, tamamen sessiz bir kara delik olması. Etrafında gaz veya toz olmadığı için parlamıyor, ışık yaymıyor ve bu yüzden görünmez durumda. Bilim insanları Gaia B H biri ancak yanındaki güneş benzeri yıldızın tuhaf hareketlerini inceleyerek keşfedebildi. Yani uzayın karanlığında saklanan bu dev, bir yıldızın yörüngesini adeta görünmez bir el gibi çekerek kendini belli etti. Korkutucu görünebilir ama merak etme, bin altı yüz ışık yılı bizim için hala çok uzak. Gaia B H bir, gizemli ama tamamen zararsız bir kozmik komşumuz. Bu devlerin nasıl oluştuğu hala tam olarak bilinmiyor. Belki birleşen galaksiler, belki de evrenin doğumundaki özel koşullar. Ama bildiğimiz bir şey var, evrenin en karanlık yerleri, aynı zamanda onun en büyük sırlarını saklıyor.